Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Diziyi sevenler videomuzu beğensin, sayımızı görmüş olalım. Hadi videomuza geçelim. Dizinin yeni bölümünde bundan sonra Taner ile Dilek'in arasındaki tüm sorunlar çözülmüş olacak. Çünkü en son yaşananlar ikisine de ders olacak. Bu yüzden daha fazla önlerine engel çıkmadan evlenmek için bir adım atacaklar. Ve böylece mutlu olmanın şansını yakalamış olacak. Ancak henüz anneleri hala onay vermeyeceği konusunda kararsız kalacak. Sefer ile Nahide ise en son evlenmek istemeleri onlar için iyi olsa da Erkan için kötü. Bu yüzden ikisine de engel olmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Böylece ikisi bir süre daha kavuşamayacak. Ancak Sefer ne olursa olsun Nahide ile evlenmek için her şeyi yapacak. Diğer yandan ise Serdar ile Elif ne kadar kavuşamasalar da bu bölümde yavaş yavaş engelleri atlatacaklar. Ve onlar için yeni bir aşk hikayesi başlayacak. Son olarak da Taner'in Dileklerin evinde yaptığı icat, elektriklerini getirmesi Taner için bir başlangıç olacak. Analiz videom buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.